Merhaba arkadaşlar, Esra'nın Yemek Kitabı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan yemeği yapacağız. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. üç adet orta boy patlıcanımın ilk olarak saplarını temizliyorum. Daha sonra şeritler oluşturacak şekilde bıçak yardımıyla kesiyorum. Patlıcanları dörde bölerek üç parmak olacak şekilde patlıcanlarımı kesiyorum. Borcamımın içerisine patlıcanlarımı sulayabilecek kadar su döküyorum. Daha sonra üzerine tuz döküp şöyle bir karıştırdıktan sonra patlıcanlarımı ekliyorum. Patlıcanlarımızı tuzlu suya basmamızın nedeni acılığını alması ve yemeğimizi yapana kadar kararma olmamasıdır arkadaşlar. dört adet soğanlarımın kabuklarını soyduktan sonra suyun içerisine koyarak elimle karıştırıyorum. Toplamda üç adet sarımsağımı da ekleyip elimle karıştırdıktan sonra yemeklik olacak şekilde soğan ve sarımsaklarımı güzelce kestim. üç adet sivri biberimi de küçük olacak şekilde kestim. bir yemek kaşığı domates salçası, iki adet domatesimi küçük şekilde kıydım ve hazırlamış olduğum patlıcanlarımı tuzlu sudan çıkarttıktan sonra çok iyi bir şekilde yıkadım ve hafif sıkarak tabağımın içerisine ekledim. Artık ocağımın en büyük gözünü kısık ayarda açıyorum. beş yemek kaşığı sıvı yağımın üzerine soğan ve sarımsaklarımı ekleyip üzerine bir çimdik tuz serpip soğan ve sarımsaklarım yumuşayıncaya kadar kavurdum. Kavrulan soğan ve sarımsakların üzerine salçamı ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salça kavrulduktan sonra üzerine küçük şekilde kestiğim domateslerimi ekliyorum. Ekledikten sonra kapağını kapatıp ocağımın altı kısık olacak şekilde suyunu salana kadar bekliyorum. Suyunu saldıktan sonra üzerine bir çay kaşığı acı pul biberi döküp karıştırıyorum. Daha sonra üzerine biberlerimi ekleyip karıştırıyorum.
Karıştırdıktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı soğuk suyumu ekleyip bir tatlı kaşığı tuz serpip karıştırıyorum. Ocağımın altını kısık olacak bir şekilde kaynayana kadar bekliyorum. Kaynadıktan sonra patlıcanlarımı ekliyorum. Patlıcanlarımı belli aralıklarla karıştırarak kısık ayarda pişiriyorum. Yaklaşık yarım saat kadar pişen patlıcanlarım yumuşayıncaya kadar güzelce pişirdim. Arkadaşlar belli aralıklarla patlıcanlarınızı kontrol edin. Ben yarım saat kadar bir sürede güzelce pişirdim. Patlıcan yemeğim hazır. Çok kolay ve çok pratik bir yemek oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olur, bildirimleri açar, bir sonraki videodan haberdar olur. Videomu izledikten sonra beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.